Başkanım, öncelikle Trabzon'a hoş geldiniz. Kardeş şehir protokolü imzalandı Şemdinli ve Trabzon arasında. Siz neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Trabzon'umuzu biz çok seviyoruz. İnsanlarını seviyoruz. Güler yüzünü seviyoruz. Doğasını seviyoruz. Daha öncesinde de belediye başkanı olmadan önce de aileyle birlikte gelip Trabzon'u ben ziyaret ediyordum. Sık geliyordum. Özellikle de bu süreçte, bu yürütülen süreçte Trabzon'la Şemdinli'nin kardeş belediye olması hakikaten bizim için çok kıymetli, çok değerli. Geldik bununla ilgili Ahmet Başkanımızla görüştük. İşte bizler özellikle Şemdinliler olarak Trabzon'un kardeş belediye olmasını biz istiyoruz. Sağ olsun kırmadı. Kararlar alındı. Kardeş belediye olduk. Sonrasında Şemdinli'ye davet ettik. Şemdinli'ye geldi. Şemdinli'nin en işlek ikinci caddesi Trabzon olarak diye değiştirdik. Bu da çok kıymetli. Oranın açılışını yaptık. Yani Ahmet Başkan ekibiyle birlikte Şemdinli'ye gelmesi, bizleri ziyaret etmesi, Şemdinli'de olması bizler için fevkalade güzel oldu. Sevindirici de oldu.
Peki bu kardeşlik protokolüyle birlikte hangi adımlar atılacak başkanım? Kısaca söyleme imkanınız var mı?
Evet. Her şeyden önce tabii bizim öncelikle dostluğumuz, kardeşliğimiz pekişecek. Yani bunda hiç şüphe olmasın. Ya yıllar yıldır işte bazı bunun üzerinde rant sağlayan kesimler işte hep işte Trabzon Şemdinli ki Şemdinli'nin işte PKK terör olaylarının ilk başladığı nokta. Burada işte Trabzonların sanki Şemdinli'ye karşı bir düşmanlığı varmış gibi şey edilmesi, en azından biz bunu ilk başta bir bertaraf ettik. Sonrasında dediğimiz gibi gönül köprüleri kurduk. Biz Ahmet Başkanımızdan bir ricada bulunduk. Şemdinli'de bir yaklaşık 50 tane gencimizi biz buraya gönderdik. Burada sağ olsun misafir ettiler yaklaşık bir hafta boyunca. Şimdi bununla ilgili tabii tekrardan Ahmet Başkanımızdan bizim talebimiz olacak. Buradan yine gençleri göndersin Şemdinli'ye. Bizler bu sefer misafir edelim. Projeler noktasında projemiz var. Özellikle bizim ilçe için çok ciddi derecede ihtiyaç olan düğün salonu ki bizim düğünler meşhur. Bununla ilgili bir talebimiz oldu. Meclisten karar alındı. Sağ olsunlar. Nasip olursa inşallah bahar itibariyle Şemdinli'de düğün salonunda yapılacak. Düğün salonunda işte Trabzon Büyükşehir Belediyesi düğün salonu diye nasip olursa inşallah yazmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Trabzon'u nasıl buldunuz başkanım?
Trabzon dediğim gibi Trabzon'u ben çok seviyorum. Trabzon insanlarını çok seviyorum. Coğrafyasını, dağlarını çok seviyorum. Sık gider gelirim ben Trabzon'a.
Peki başkanım, Milli Dayanışma ve Kardeşlik ve Demokrasi Platformu'nun yürüttüğü bir süreç var mecliste biliyorsunuz.
Evet.
Bu kardeş şehir protokolünün bir katkısı olacak mı bu sürece?
Ya tabii şimdi özellikle işte bölgede yaşayan biri olarak, mağdur olan biri olarak Bizler için sevindirici. Dua ediyoruz inşallah belirlenen noktaya gelir diye. Hepimizin ülkece ihtiyaç duyduğu bir şey. Biz hep diyoruz ya, bizim öncelikle Türkiye'de birlikteliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Şu anda gerek Suriye'de, gerek Mısır'da, Lübnan'da, Gazze'de, İran'da oynanan oyunların asıl sebebi aslında Türkiye. Türkiye'ye ulaşabilmeleri. Türkiye üzerinde aslında oyunlar oynanıyor. Eğer ki şu anda bizler Türkiye olarak bir olmazsak, o birlikteliği sağlamazsak Allah muhafaza yani bizim de Mısır'dan, Suriye'den kalır yanımız olmaz. O yüzden şu anda özellikle bu süreçte bizim birlikteliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler dileriz. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.